İstanbul'dan Volkan Kahraman'ın şöyle bir sorusu var. Muhterem hocam, Kur'an'da Allah'ın veli kulları için korku yoktur, onlar üzülmezler buyruluyor. Acaba bu durum ahiret için mi kastedilmiştir, yoksa dünyadan mı, dünyada mı geçerlidir? Eğer dünyada da geçerliyse veli kullar sadece fiziki olarak mı imtihan olurlar? Yani artık hiç manevi sıkıntı ve hüzün yaşamazlar mı?
Veli olana bela yağmur gibi yağar. Yağmur. Yağmur nasıl yağıyor?
İnşallah.
Cin şeytanlar ayrı musallat olur. İns şeytanlar ayrı musallat olur.
İnşallah.
İnsan şeytanlar ve cin şeytanlar nefes aldırmaz o mübareklere. Böyle sivrisinek hani saldırısı olur, arı saldırısı olur ya.
Evet.
Bir gelir o, bir o, hani herkes sokar ya. Arı saldırısı gibidir o mübarekler.
İnşallah. Maşallah.
Yağsın başımdan taşlar diyor, yağmur gibi diyor.
İnşallah.
Dostun attığı bir gül yaralar beni diyor, değil mi?
Evet hocam. İnşallah.
İnşallah bunun şeyi o dadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yağmur gibi yağıyordu.
Evet.
Yağmur gibi. Hazreti Musa'ya yağmur gibi yağmıştır.
İnşallah.
Ta çocukluğundan itibaren o canlar canına vefatına kadar o aslanın yüz otuz yaşında vefat etti maşallah.
İnşallah. Maşallah.
kırk yıl çölde çile çekti.
Evet.
kırk yıl. O yüzden Hazreti Musa oldu inşallah.
Evet hocam. Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Hep Allah diye kalbi gitti inşallah. En Allah'a yakın olana en fazla bela gelir. Kardeşime cevabım bu.
Maşallah hocam. İnşallah.
İnşallah.